Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte peynirden kaç Part 2 oynuyoruz. Arkadaşlar, normalde son video demiştim Aliş'le. Nasip de varsa Aliş'le bugün de buluştuk. Ve yanımızda konuk var. Yanımızdaki konuk kendini tanıtsın.
Ben Mert Şenci. Roblox ben de oynuyorum. Abone ve like atarsanız çok seviniriz.
Evet arkadaşlar, adam haklı öyle. Bugün Ali Şenci, Mert Şenci, ben Özdemir'im. Normalde ben de Şenciydim ama Özdemir oldum. Neyse başlayalım hadi. Obez fare bize gelmeden.
Hadi. Gel şuraya.
Bu videoda anırmak ve korkmak serbest.
Fare.
Ya oğlum. 57. saniye Icardi. Icardi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir malız.
Öldük ya.
Bas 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 bas.
Bas bas.
Oğlum bu ikide bir jumpscare atmaya başladı. Oyun ilerledikçe jumpscare atmaya devam ediyor.
Gel.
Bas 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 bas. Kostümlerimize puan verdiler mi?
Siyah, o siyah oluyor. Fare anında çıkabilir ha.
Evet.
O yüzden jumpscare atmaya başladı değil mi?
Aa, geliyor geliyor geliyor.
Nerede lan o? Bas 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 bas. Görüşürüz. Lan bas. Evet arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Gördünüz. Böyle bir nasip de varsa diyoruz. Neyse başlayalım.
Ali
Güvenli bölgeye gel Ali.
Turay'ı beklesene.
Geldim ben.
Lan korktum. Lan arkamdan geldi, korktum. Daha
Neredesin sen kanka ya?
geldim.
Birisi bizi mi çağırıyor?
Bilmem, sen git gel. Arkadaşlar. Mert biraz deli. Gülme tarzında deli arkadaşlar. Beyin konusunda maalesef ki iyi. Ali işte bizim sadece beynimizin yarısı var.
Bak ben.
Neyse gel şu peyniri alalım. O yüzden Mert'i dikkate alın.
Yan taraftaki mantar kafalı Hüsamettin'i çağırıyorlarmış.
Hüsamettin kim lan?
Lan!
He.
Lan! Lan git! Lan git!
Nerede oğlum?
Lan git arkanda.
Ya yalan söylüyor arkadaşlar ya.
Bakın.
Lan merdivenden ölüyor.
Oğlum.
Korktum. Korktum <laughs> arkadaşlar. Duymuşsunuzdur, Ali bağırma dedi.
Bağırma yani.
Biraz anırmış olabilirim. Arkadaşlar hemen Aliş'i alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Aliş de geldi. Şunu yapalım. Heh, pardon arkadaşlar. Gel şuradan peynirimizi alalım. Ya ben o gün tek başıma oynuyordum Aliş. Buradan mavi anahtara geldim. Bir bok yok. Bir tane tuş var, onu bilmiyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Ay telefona bir şey oldu. Sildim. Lan. Lan ne oluyor? Heh. Arkadaşlar Aliş'ten talimat geldi. Avatarlarınıza puan verin arkadaşlar. Nasıl lan, gelsen oğlum.
Bakın.
Nasıl arkadaşlar? Arkadaşlar pardon.
Aliş, obez fare.
Nasıl arkadaşlar?
Kaç puan?
Kaç puan benimki? Ay, Aliş'inki daha iyidir.
Lan obez fare.
Aliş'inki çok iyi.
Obez fare sizin paşa kediyi de döver ha.
Oğlum harbi lan.
Döver ha. Keşke.
Kanka biraz fazla mı konuştun? <laughs> Gülebilirsin Mert.
Hadi gel kanka.
Üf, Mert baba saçını düzeltti.
Evet.
Oy.
Arkadaşlar. En sevdiğim şarkıyı açacağım şimdi.
Bunu değil ya.
Arkadaşlar izliyorsunuz ama beğenmiyorsunuz.
Evet yani ayıp.
Biz sizin
VPN'e giriyoruz. Şifre 3 9 yazdım. 3 8. Heyecanlı yerinde açalım. 4. Aha! Şarkı.
No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
Bu şarkıyı çok seviyorum ya.
Tacos.
Ali hadi. Lan sen orada mısın?
All you can eat.
Sen nereye kırmızıyı aldın lan?
Cheese and meat.
Benim burada da orada bak. Şifrenin kapının orada.
Ben aldım bile.
Beni beklesene. Arkadaşlar ben hemen anahtarı alıp geliyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar geldik biz. Hadi gel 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 gel. Ali. Ali ben sonrasını fazla bilmem.
Ben de. Geldin mi?
Ölürsek söverim hem de çok fena.
La obez fare buralarda çok geziyor. Dikkat edin.
Aynen buralarda çok geziyor o obez. Ona lakap koyalım mı? Heh tamam.
Obez.
Evet.
Tank.
Tamam.
<laughs>
Yasin.
Valla tank gibi her yere şey yapıyor.
Ne dedin Aliş?
Yasin.
Obezle ilgili kilolu ya.
Yasin.
Tank iyi mi?
Yasin. O neydi lan o? Yasin?
Cengiz.
Şibili dop diyen.
He, Yasin Cengiz arkadaşlar. <laughs>
Oğlum o YouTuber lan.
W W şibili W W.
Geldin mi sen kanka?
Şarkı keyfi de yaptı. Geldim oğlum ben zaten.
Yasin Cengiz. Gel kanka direkt. Exit.
Bak ben nerede doğacağım?
Kanka.
Ha? Oh my god.
Bak koydum ben.
Ben de.
Aa bak.
Daha yeni aldın ya mavi anahtarı.
Mavi aldık kanka.
İşte bu.
Hadi gel aman kanka.
Mavi aldık.
Altta.
Nasıl hatta?
Değil.
Altımızda.
Değil.
Evet, her zaman altımızda kalacak.
Kanka.
Oğlum. Hayır hayır hayır. Hayır. Ölmek istemiyorum. Hayır ay senin taklına. Ananı ne? Evet arkadaşlar biz geldik. Bak ben buraya kadar geldim Aliş tek başıma ama sonrasını yapamadım. Bu düğmeye basınca ne oluyor?
Bastım ben.
Bütün kapılar açılıyor galiba.
Öyle. Bu ne be? Bilmiyorum şimdi.
<laughs> Arkadaşın çaresizlik bizi izliyordu.
Dur bir.
Lan oha.
Saniye.
Ay aman olmuş.
Kanka bu. Kanka ya. Sen bir.
Bas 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 bas.
Hayır ya sen gelme dedim ya.
Niye?
Sen orada kal da.
Tamam bekle bekle.
Arkadaşlar biz bu oyunun partını çek.
Geldim. Aynen çekmeyeceğiz arkadaşlar. Çok uğraştırıyor. Artık parti yok arkadaşlar maalesef. Seviyor olabilirsiniz ama yok.
Arkadaşlar çok zor valla.
Ne yapacağız şimdi? Ben burada durayım mı?
Hatta bu oyunun linkini vereceğim ben
Ya linke gerek yok, biliyorlardır oyunu.
size. Arkadaşlar bu oyun çok zor.
Biz bir şey yapıp geliyoruz. Arkadaşlar biz bayağı bir çalıştık, yapmaya çalıştık ama olmuyor. Bu kadarmış burada.
Evet.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Hoşça kalın.